Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane PES maçı atayım dedim. Canım sıkıldıydı. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra yanında bir zil butonu çıkıyor. Ona da basmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet, rakibi bekliyoruz. Ses şimdi kötüyse şimdi ayarlayayım. Sesi kapatırım. Öyle daha iyi olur belki. Adamı bekleyelim. Evet, herhalde biri bulundu. Ve benim derecemi görüyorsunuz 1157 ve adam gelecek şimdi, güncelleniyor. 1236. Biraz zor gol atarız ama. Hemen güzel. Oynarız. Ve adamın takımı görüyorsunuz. Ben oynamayayım. Ben oynamayayım ya. En iyisi ben oynamayayım. Adam Bayern München takımı kurmuş. Evet. İlk yarı bir Messi yaparız. 101'lik. Evet. Başlayalım. Arkadaşlar. Bayağıdır kendi kendime PES çekmiyordum. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Aa, neyse. Böyle oynayacağız o zaman. Birazdan değiştirelim. İlk gol yiyoruz mu lan? Yavaş ol. Fol. Fol ver hocam. Hocam fol yaptı. %100 eminim. Daha 3. dakika ya. Yavaş olsaydın. Arkadaşlar nasıl oynanıyor? Kız. Kız. Evet. Böyle daha iyi. Tamamdır. Şimdi Osimhen Messi'ye. Van Basten. Van Basten'a. Fol var. Folümüzü verin. Kim vuracak? Messi veya Ronaldinho vurur. Ronaldinho ile vurayım ya. Sağlak ya. İyi vurulur. Ronaldinho'yu seçelim. Bence gol. Ronaldinho daha geçmedi top. Gönder.
Van Basten ama değmedi. Sen de o Davies. Güzel. Hermoso. Davies. Osimhen. Ne yapıyorsun Osimhen? De Jong. Gör. Koşman lazımdı. Hadi. Basın. Geriye geriye. Gomez. Yapma panik yapma Gomez, o ne biçim pas. Gönder. Sağ değil. Solaksın, bari solla vur. Hadi. İyi oynuyoruz şu an. Hani gol yemeseydik daha iyi olacaktı da. Vieira indirir. Vieira. Keşke güzel indirseydin Mateus. Van Basten bas. Vieira. Hop. Tamam. Yok. Tut. Evet. Süpersin. Gönder. Güzel. Kaçı. Foul var. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Hermoso ne yaptın? Rummenigge attı ama dışarı oldu. Dışarı güzel oldu. Evet, şimdi Oliver Kahn hızlıca bir gönderecek. Osimhen'e doğru. Osimhen'e değildi ya. Keşke Van Basten'a gönderseydim. Ronaldinho iyi veremedi. Davies güzel. Messi güzel çaktı. Güzel 90'a vurdu. Lionel Messi 1-1 yaptı. Şimdi Rummenigge basın. De Jong. Hayır, yemeyeceğiz. Gomez gönder, tamamdır. Hocam. İlk yarı bitti. 1-1. Güzel gidiyoruz. Şimdi bir Hakan'ı falan koyalım da falsolu falan vururuz. Sen gir. Sonra bir Mbappe Osimhen deneyelim. Sonra Osimhen'in yerine de bir Cruyff veya Ronaldo koyarız. Öyle güzel olur. Tamamdır.
Hemen Osimhen Mbappe ikilisi çok seviyorum. Ama bazen işte böyle hatalar yapıyorlar. Hermoso uzun gönder. Güzel değildi. Steven Gerrard falan, adamın her şeyi var ya. Hermoso. Mbappe indir. Yok, indiremedi. Boyları küçük kalıyor. Ondan bir Cruyff çekmeliyiz oraya. Ronaldo da çok iyi olur. Ben Ronaldo oynatırım daha iyi çünkü. Hop, Hermoso. Gönder bakayım. Hocam bak nasıl giriyor. Hocam Steven çok şey oynuyor. Gel gel. Steven çok yavaş. Onun hızı çok yok da şut gücü var onun 99. Ondan şut çektirmeyelim. Adam değişiklik yapacak. Ben de yapayım o zaman. 60'a geldi çünkü hemen buraya bir Ronaldo. Sonra falsolu vurmak için sola çekelim. 90'a falsolu vururuz. Şimdi devam ki. Ronaldo'ya doğru gönder. Haaland soktu. Ronaldo indirir. Süpersin ama yamuk. Hemen geri koşun. Hata yapma güzel. Gomez bu maç iyi oynuyor. Ronaldinho verdi. Bu da verdi. Ne oluyor ya? Sen de o Davis. Süpersin. Hakan. Vieira. Mbappe. Mbappe'yi gör. Mbappe nasıl? Süle nasıl hızlı ya? 99 Mbappe bu ya. Evet. Burada Hermoso güzelsin ama yedik. Yedik ya. Oh, offside. Offside güzel. O %100 bir goldü de güzel. Offside olması iyi oldu bizim için. Böyle iyi bir adamı 1-1 yapıyoruz. Hala 73. dakika ama kime verdin ya? Aha adam pis beleş çıktı. Gönder gönder. Hızlı. Gönder bakayım Alexander. Ronaldo. Aa, vuracaktım ya. Hadi. Geri dön. Alırsınız. Nasıl? Gomez iyisin.
Uf, Vieira'nın şutları iyi. Benim bir videomda gösterdiydim. Onur'a 50 metreden mi ne sağ alt köşeye ve ya sol alt köşeye vurduydum. Hermoso Vieira gönderdi. Mbappe indiremedi. Beckenbauer. Kimde? De Jong. Hakan. Ronaldo alırsınız. Aldık. Hocam ya. Geri geri geri. Ne yapıyorsun? Topuk pası yapmaya çalıştı. Vieira. Gönder gönder. Tamam hocam bitir. 1-1. 1-1 tamamdır. 1-1 iyi. Güzel, böyle iyi bir takıma 1-1 yapmamız çok iyi. Adamın Steven Gerrard, Rummenigge, Van Basten herkese vardı. Beckenbauer iyi oynadı adamda. Derecemiz arttı yine de. Ve 25.000 GP gelecek. Onunla da bir tane boxer'a başlayacağım arkadaşlar. Osimhen'in hemen bire kullan. 7 tane 6 kaldı ya. Güzel. 25.000'imizi alalım. Güzel 33.000 GP'miz oldu. Şimdi hemen şuradan güzel bir iyi bir icon lazım. Bakın Steven Gerrard olur. 31 basılıyor. Çok iyi. 31. Kötü yok değil mi başka? Bakın ben buradan iki tane aynı iki tane 80'lik çıkardım. Arkadaş. Tamamdır ya. Ah, boş yerim yok. Böyle bir şans yok ya. Boş yerim yok. Hemen birilerine antrenör yapayım. Ne? Bu değil. Ne yapayım? Bunları serbest bırak ya. Antrenörü gerek yok. Bir şey vermiyorlar zaten. Hemen bunları box row.
Hemen o ve arkadaşlar ikon çıkaramadık. Güzel bir birey çıksın. İngiltere'den sarı top. Yine de iyi. Hani Rice belki trade yapabilirim. İkiledim veya üçledim. Bakalım hemen. 81'de. Rice'i ikilemişiz. Adam 43 basılıyor. İyi. Belki bir gün oynatırız. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like, abone olduktan sonra yanında bir zil butonu çıkıyor. Ona da basmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.